Evet arkadaşlar, bayağıdır yayın açmıyorduk. Selamünaleyküm. Bugün de Travellers Rest'te Han seviyesi 6 şekilde başlayacağız. Eskiden bir kaydım vardı. Ben kaldığım yerden devam edeceğim. Zaten 6'dan önce pek de bir olay olmadığı için çekmeye açık açık gerek duymadım. Şimdi arkadaşlar bu oyunun mantığını yine rehber şeklinde yapmaya çalışacağım. Az çok biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Evet, yetersiz yakıt. Şuradan yakıtımızı ekleyelim. Bunlardan artık 2'ye çıkmamız lazım. Buğday ekmeğimiz yok. Kupa çay koyalım. Malzemelerimizi bol koyalım. Bizde geri çekilmek yoktur. Bakalım şurada bir evet, dükkanımızı bu şekilde hallettik. Bu inşaat menüsüne B tuşuyla geliyorsunuz. Zaten bunu oyunun ilk başında gösteriyor. O yüzden oyunun ilk başında videosunu çekmesinin mantığını olmadığını düşünmedim. Herkes aynı şeyi yapıyor zaten. Tamam, şimdi şurada bizim bir siparişlerimiz olacaktı. Aa, gelmemiş. O zaman şunları bir dükkana dizelim. Şimdi şunu koy, şunu da koy. Şunu koyamıyoruz. Şunu koy. Şunu koyamayacağız şimdi. Bakayım başka ne var. Evet, dikkatimi çeken başka bir şey yok. Şunu şuraya koyalım. Şunlardan dolduralım. Stokladıktan sonra dükkan açacağız arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi saat var. Paralarımız yazıyor. Dükkanı da şuradan açacaksınız. Aslında oyunun mantığı çok basit. Belki bunu rehber şeklinde yapmayabilirim. Daha evvel de oynadım zaten ben bu oyunu. Han seviyesi 10'da ikinci kat falan açılıyor. Ve şurada bir mahzen var, o açılacak. Onlar da daha fazla para kazanmanıza işe yarıyor. Zaten bu oyunun genel mantığı bir var dükkanı işletmek arkadaşlar. Tabi arkada çiftliğimiz falan da var. Onları da göstereceğim şimdi. Videolarımı da genelde 10 dakika olarak ayarlıyorum. Şimdiden keyifli seyirler. Şurada bunları da doldur doldur bitmiyor ya.
Tamamdır, bunu da koyduk mu stoğa? Tamam. Şimdi stok işimiz bitti. Şuraya bir çıkalım. Çayımızı da aldık buradan. Şuradan bir çorba, yetersiz yakıt. Hemen yakıtımızı fulluyoruz. Sebze diyor. Dolmalı kabağı attık mı? Tamamdır bu iş. Bakın gördüğünüz gibi 10 seviye diyor. Han itibarımız da şurada yazıyor arkadaşlar. Mayalama ekipmanı açılıyormuş. Şimdi şuradan sipariş verebiliyorsunuz. İşçi çağırabiliyorsunuz şu panodan. Şuradan. Bunu yapacağım şimdi bugün. Evet, şu çapayla lan yanlışlıkla kaldırdık ya. Heh. Tamam, demek ki toplanmıyor. Bunu da topluyorsunuz. Şöyle şunlar toplanacak seviyede değil demek ki. Yarın herhalde büyük ihtimal toplanır diye düşünüyorum. Evet, ahşap sürahi. Yıllama rafı. Şu önemli. Şu önemli. Şundan yapacağız. Çivi gerekiyor. Hemen çivimize başlayalım. Evet. 1, 2, 3 tane ağaç keselim. Şimdi şu ağacı kestik abi. Meşe filizini hemen alalım. <coughs> Bunu geri ekelim. Çünkü bir daha ağaç çıkması lazım. Şöyle tamamdır. Şimdi şu X'ten de bu menüyü açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan aslında bir şimdi zamanını kısaltır. Şu önemli bir şey galiba. Tecrübe yetersiz diyor. Ha, bizim 3 varmış. Şimdi şuradan çiftlik, inşa, harç, fırın. Çiftlikte limon, pişirmede yani reçel, mayalama, pişirme, yahni. Yahni açalım. Yahni'yi bir açalım.
Yahniyi açtıktan sonra ne istiyor? Etli sebze meyve. Tamam işte yeter. Buradan da şerbetlerimizi yapıyoruz. Zaten klasik. İçki mantısı bilmiyorum. Dükkanımızı bir açalım şimdi. Tabii bir yandan da masa temizleyicisi çağıralım. Buradan işe alım yaptığınız zaman bakın şu ayak işçisi. Burada zaten oyun aslında Türkçe, ben niye açıklıyorum ki? İşte masaları silip temizler ancak yeri silmez, hanı temiz tutar ve müşterileri mutlu eder diyor. Bundan aldık. Bir saat içinde geliyor. Evet, müşterilere bakmak da kolay. Her şeyi böyle tek tuşla. Bu oyunu belki çekmeye de bilirim. Gelen taleplere göre yine değişir. Siz isterseniz veya istemezseniz yine yorumlarda belirtirsiniz. Şu burayı kontrol 15 tane varmış, tamam. Şu han görüşünü mutlaka açın V ile. En azından temiz olup olmadığını görürsünüz. Mesela şimdi şurası kirli olduğu için hemen bir temizleyelim. İşçi gelince o halledecek zaten. Bir daha masalara bakmayız. Aa, geldi kendisi. Daha artık masalara bakmayacağız. Yere de şu süpürgemiz gidiyor. Bizim tek yapmamız gereken servis yapmak. Şimdilik yani en azından. Bugün bitene kadar herhalde bu videoyu tutarım arkadaşlar. Şu an her şey güzel. 2 dakika bir yukarı çıkalım. Buradan yahnimizi de alalım ya. Bir tane daha yahni yapabiliriz. 2.30. Aslında fiyat çok da değişmiyor. İkişer ikişer koymaya da gerek yok ama. Arpon yapalım bir tane. Şunları koyalım. <clears throat> Bayağı da aslında malzememiz var. Bunları zaman içinde değerlendireceğiz. Oyun genel atmosferi çok tatlı. Müziği olsun, işte efendime söyleyeyim, konuşmalar olsun. Gerçekten güzel düşünülmüş. Oyunun mantığında tüm detaylar var. İlk bölümde han itibarı 1'de iki masayla başlıyorsunuz. Daha sonra burayı bir şehir geliştirme oyunu gibi düşünebilirsiniz. Sürekli olarak geliştiriyorsunuz.
İlk başta bronz paralarla çalışırken daha sonra bu altın ve gümüşe çıkıyor. Mesela ben şu an gümüş para seviyesindeyim aslında. Hani 11 altın olduğuma bakmayın, biriktirdim çünkü. Ama ilerleyen zamanlarda artık bir içki mesela altın edecek. İşte o zaman daha çok gelişmiş olacaksınız. Bir de böyle sinirlenen müşterileri de E tuşuyla sakinleştiriyorsunuz. Eğer sakinleşmezse süpürgeyle kafasını <laughs> vuruyorsunuz arkadaşlar. O zaman dükkandan çıkıyor. Yani oyun aslında genel atmosferiyle bilgisayarı çok gelişmiş olmayan insanları etkileyen ve gayet güzel vakit geçirebileceğiniz bir oyun diye düşünüyorum. Oyunda genel olarak bir simülatör havası var yani. Çünkü ilk levelden itibaren kendi çiftliğinizi oluşturuyorsunuz. Kendi yani çiftliğinizi derken yani çiftliğinizi yapıp oradan bir şeyler ekip arkada mayalıyorsunuz. Mayalama işi olduktan sonra gelip bu tezgaha, bu menüye koyup satmaya başlıyorsunuz ve masalarla ilk başta işçi alamıyorsunuz zaten. Masalarda kendiniz ilgileniyorsunuz. Yani tam tek başınıza kapitalist sistemde ayakta durmaya çalışıyorsunuz gibi bir şey düşünebilirsiniz bunu. Gerçekten de oyun size çalışmışlığı ve yorulmuşluğu hissettiriyor. Zaten gerçekte garsonluk yapanlar bilir ne kadar yorucu bir meslek olduğunu. Burada bunun iki katı oluyor yani, öyle söyleyeyim. <clears throat> Yukarıdan hemen yahnilerimizi alalım. Bayağı bir çorba yapmıştık. Yahniler, çorbalar. Yahni siparişi yapmaya devam edeceğiz. İki tanesinden yine koyalım. Burada da şarapları yapamıyoruz ama şuna yapabiliyoruz. Miltale. Üçünden de koyalım. O olana kadar şuna bakalım. Maltalanmış arpa. Miltale şerbeti. İki tane. Aa, suyumuz yetmiyor. Suyumuzu hemen doldurmamız lazım. Dükkandan çıksak sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hemen bir ya da ilk başta şunları siparişlerini bir verelim. Arkadaşlar bekleyince aynı gerçek hayattaki gibi çok sinir oluyorlar. Ve han itibar puanı düşüyor. Her müşteri geldiği zaman ne kadar mutluysa o kadar puan bırakıp çıkıyor. Aynı şekilde mutsuz da ise eksi puan bırakıp çıkıyor. Bu da han itibarınızı zedeliyor. Yani gerçekteki nasıl desem mutlu olmadığınız bir yere gitmemeniz gibi düşünebilirsiniz. Bir de işçi saat başına 12 lira 12 gümüş para alıyor arkadaşlar.
Bu yüzden size şöyle bir taktik vereyim. İşçinin hangi saatte geldiğini bilirseniz eğer. Mesela diyelim ki 15 geçe geldi. 15 geçe geldiği zaman eğer 10 gece işten çıkartırsanız parasını almadan gidiyor arkadaşlar. Çünkü oyunda böyle bir program var. Yani saat başı aldığı için siz saati tamamlamadan gönderdiğinizde sizin için fazladan 55 dakika çalışmış oluyor. Yani 5 dakika için 12 gümüşten kurtuluyorsunuz. Bu da bir taktik olsun. Bu da alan da hep sinirleniyor lan. Bak. Vurdum, gördüğünüz gibi çıktı. Bunun da bir yandan yaşanması iyi oldu. Size göstermek adına. Bu arada biz bu menüyü şeye koyduk mu ya? Bunu koymamışız, bunu da koymamışız. Hemen menülerimize bu musluklarımızı ekleyelim. Çünkü çok bayağı satıyor. Yani iki gümüş de fena bir para değil. Bu oyunda her şey iyi ama bazen sanki böyle bir kastığını hissediyor gibiyim. Sanki böyle bir kasmadan kastım ekranın o vermiş olduğu bir ağırlık mı diyelim, ne diyelim. Ben bu oyunun ilk halini oynadım. Önceden süpürgeyi yani böyle silmiyordu yani. Direktmen vuruyordunuz yere. <laughs> Tabiri caizse öyle bir oyundu. Bayağı gelişmiş. Bu gelişmeden sonra tekrardan geri döndüm yani. Normalde bu oyunu oynamama taraftarıydım. Baktım ki oyun çok güncellenmiş. Ama oyunda hala beklediğim bir şey var. Neredeydi o göstereceğim yer? Teknolojide. Arkadaşlar ya bu yakında gelecek yazısı artık beni sıktı ya. Abi bir yıldır yakında gelecek diyorsunuz. Yani bu ne kadar yakın? Artık yani bir seviyeye gelmesi lazım ya da bir tarih belirtmeleri lazım ki en azından ne zaman çıkacağını bilelim. Biz de ona göre o güncellemeyi bekleyelim şimdi. Her güncelleme geldiğinde ben heyecanlanıyorum o açıldı mı diye acaba, o özellik açıldı mı diye. Ama ne zaman baksam yani o özellik açılmamış oluyor. Haliyle oyundan aldığınız zevk düşüyor arkadaşlar. Yani o eminim ki büyüyle sosyallik açılsa ben çok daha güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Acaba sosyallik nasıl olacak? Hani buradaki insanlarla sosyal hayat mı? Sims'teki gibi işte dışarıda evlenme türü bir sosyal hayat mı? Hani Yani dükkanı kapatıp istediğimiz zaman çıkabilecek miyiz? Gerçi dükkanı kapatıp açmak bizim elimizde ama sosyallikle birlikte farklılaşır diye düşünüyorum. Büyüye gelince büyü... Abi bir hancı niye büyü yapsın şimdi düşündüğünüz zaman, ama nasıl bir büyü? Memnun olmayan müşteriyi büyü yapıp memnunlaştırma büyüsü gibi bir şey mi? Yoksa bunları sizin tahminleriniz de varsa yine yorumlarda belirtmenizi bekliyorum. Videolar eğer sıkıcı olduğunu düşünüyorsanız bunu da belirtin. Ya da dakikalarının uzun uzun olması, kısa olması şeklinde yine onlarda da yardımcı olacağız. Yani her şey izleyicimize yönelik olacak. İzleyiciler ne istiyorsa biz onu yapacağız. Amacımız zaten sizlere zevk vermek. Zamanla şunu bir atalım. Zamanla daha çok... Oo, bir dakika bir dakika. Şunu bir söndürelim. Akşam oldu sandım bir an. Akşam olduğu zaman hava soğuyor. Onu yaktığınız zaman şurada sıcaklık derecesi, şurada ise temizliği var. Temizlik full olduğu zaman çiçek fulleniyor. Soğuk olduğu zaman burası mavi oluyor. Sıcak olduğu zaman da kıpkırmızı oluyor. Az önceki gördüğünüz gibi. Genelde saat 7'de falan han soğuyor ama bakalım yani. Yukarıdaki çorba siparişlerimiz devam mı? Ha, bırakmışız. Hemen devam edelim. Ben beklemeye gelmez yani. Beklemeye gelmez. Ben burada koyu maltalaşmış mı yapsak ya? Koyu maltalaşmış yapalım. Arkadaşlar bu arada yakıtta her zaman kömür atmanızı tavsiye ederim. Yani tek tek hep şeylerle uğraşmayın. Odun kesmekle uğraşmayın. Kömür zaten arkanızdaki şeyde, madende var. Kömür oradan kestiğiniz zaman, hatta yerinde göstereyim yine bilmeyenler için. Bu niye soğumadı ya? Neyse yine bir yakalım ya. Evet, gördüğünüz gibi artık aşırı sıcak olmuyor. Evet arkadaşlar, dükkanı saat 9'da kapatırız. Videoyu da büyük ihtimal kapattığımız zaman bitiririz. Bu oyunu şimdi yarım kaldığım yerden devam ettiğim için tam olarak nasıl başlayacağımı ve nasıl anlatacağımı bilemedim. Olmadı yine sizden gelen istek üzerine bu oyuna sıfırdan başlayabiliriz arkadaşlar. Ya, problem olmaz. Tabii vaktim olduğu sürece çekmeye çalışacağım.
Ağır işlerden dolayı çalıştığımdan dolayı vakit konusunda da pek vakit kalmıyor aslında. Hani şu videolar için çok uğraşmaya çalışıyorum. Ama gündelik içerik çıkmıyor yani. Gündelik olmuyor ya arkadaşlar maalesef. Ama bu kanala özellikle strateji oyunları ağırlığını vereceğim. Zaten kanalda attığım videolardan da anlaşılmıştır. En çok Total War oyunu severdim ama eski bir oyun olduğu için herhalde bilinmiyor ve oynanmıyor. Gün yüzüne çıkartmayı planlıyordum tekrardan. Yani ünlü bir kanal olmadığımız için bu herhalde oldukça zor bir şey. O yüzden 18 dakikalık videonun yeter olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dükkanı da şimdi kapatacağım. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.